Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 107. sayfasında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi başlayalım birinci sorumuzla. Cengiz'in 4 gün boyunca kardeşleriyle geçirdiği sürenin dağılımı yandaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Cengiz 4 gün boyunca kardeşleriyle toplam 1440 dakika vakit geçirdiğine göre daire grafiğindeki verileri sütun grafiğinde gösteriniz. Arkadaşlar grafikler arasında dönüşüm yapacağız. Daire grafiğinden başka bir grafiğine ya da fark etmez başka bir grafikten daire grafiğine olur. Dönüşüm yapmak istiyorsanız her zaman şuradaki toplam bilgisi işinize yarayacak. Bildiğiniz gibi daire grafiğimizin buradaki merkez açısı toplam 360 derecedir. Buranın hepsi 360 derece. Ve şu yorumu yapacaksınız. Toplam 360 derece var ve bu toplam dakika olarak 1440 dakikaya eşitmiş. Eğer arkadaşlar 360 derece 1440 dakikaya eşitse bundan sonra oran orantı kullanacağız. Mesela 45 dereceyi bulmak istesek hemen geliyoruz 360 derecenin altına 45 derece diye yazıyoruz. Eğer ki 360 derece 1440 dakika ise 45 derece acaba kaç dakikadır diyeceğiz. Buradan sonra çözmenin iki yolu var. En garanti yolu bakın içler dışlar çarpımı yapmaktır. Hemen 360 ile x'i çarparız. 360 çarpı x eşittir deriz. 45 ile 1440'ı çarparız. Fakat şuna çok dikkat edin. 45 ile 1440'ı çarparken sonucunu yazmayın. Bu şekilde çarpma halinde bırakın. Çünkü birazdan 360'a bölerek zaten sadeleştireceğiz. Sayımızı büyütmemize gerek yok. Şimdi geçen yıl öğrendiğiniz denklem çözmeden yola çıkacağız bakın. 360x 45 çarpı 1440 ise x'i bulmak için iki tarafı da 360'a böleriz. 360'lar gitti. Sadece x kaldı. Şimdi buradaki işlemi yapacağız. Arkadaşlar bakın önce sadeleştirmeleri yapın. Sıfırlar gitti. Bildiğiniz gibi 144 36'nın tam 4 katı. O yüzden sadeleştirdiğim zaman şöyle de düşünebilirsiniz. 144'ü 36'ya böldüğüm zaman 4 kere var. Şimdi 45'te 4'ü çarptığımız zaman da kaç yapacak arkadaşlar? 45 çarpı 4'ten 180 yapacak. Demek ki burada x yerine gelmesi gereken dakika 180 dakika. Şöyle de göstereyim. 180 dakika. Hemen ikinci günü 45 derecelik yeri bulmuş olduk. 180 dakika. Bundan sonra arkadaşlar bakın 45 derece 180 dakika ise hemen şuradaki derecemiz biliyorsunuz 90 derece dik açı. 45'in tam 2 katı. O zaman dakika olarak da 180'in 2 katı 360 dakika yapacak. Aynı şekilde bakın burası da 90 derece. O zaman burası da 360 dakika yapacak. Bilmediğimiz, bulmadığımız sadece 3. gün kaldı. Bunun için de mutlaka bunun derecesini bulmanız lazım. Biraz önce de söylemiştik. İç açılarının bakın burada merkez açının toplamı 360. 360'ın yarısı zaten şurada 90 90 180. Geriye kalıyor 180 derece. 180'in arkadaşlar 45'i buradaysa 180'den 45 çıkarırsak 135 derece kalır. Şimdi 135 derecenin kaç dakika olduğunu bulalım. Yine 45'ten yola çıkarak yapacağız. Arkadaşlar 45'in tam 3 katı 135'tir. O zaman biz de 180'i tam 3 ile çarparak buranın kaç dakika olduğunu bulabiliriz. 180'i 3 ile çarptık. 540 dakika yaptı. Şimdi bütün dakikaları bulduk. Bunu sütun grafiğine çevireceğiz. Fakat önce şurada bir dipnot geçeyim. Arkadaşlar bakın burada içler dışlar çarpımı yaparak sorumuzu çözdük ama hiç içler dışlar çarpımı yapmadan da çözebilirdik. Nasıl çözebilirdik onu da? Bakın aralarında bir oran yakalamanız lazım. 360'ı siz eğer 4 ile çarparsanız 1440 yapar. Aynı şekilde 45'i de 4 ile çarparsanız bakın 45 çarpı 4 ile yine 180 dereceyi elde edebilirsiniz. Şimdi geçelim sütun grafiğine. Sütun grafiği arkadaşlar bildiğiniz gibi bir dikey bir de yatay ışından oluşuyor. Hemen şöyle yazdım. Dikey olan kısma sayılarımızı yani dakikaları koyacağım. Yatay olan kısma ise günleri koyacağım. 4 tane günüm vardı. Şurası birinci gün olsun. Şurası ikinci gün olsun. Şurası üçüncü gün olsun. Şurası dördüncü gün olsun. Dakikalarda da bakın 360 kullanacağım. 540 kullanacağım. Bir de 180 kullanacağım. En alt bildiğiniz gibi sıfırdır. Biraz yukarı çıktım. Şurası 180 dakika olsun. Biraz daha yukarı çıkalım. Şurası 360 dakika olsun. Biraz daha yukarı çıktım. 540 dakika olsun. Hemen bakıyorum. Birinci gün 360 dakikaydı. Birinci günden 360'a kadar ne çıkaracağım arkadaşlar? Şu şekilde sütun çıkaracağım. İkinci gün 180 dakikaydı. 180'in hizasına kadar çıkardım. Üçüncü gün 540 dakikaydı. Bakın en üste kadar çıkıyorum. 540'a kadar. Dördüncü günde 360 dakikaydı. Buradan da 360'ın hizasına kadar çıkıp sütun grafiğini bitiriyorum. İsteyenler şöyle içini tarayabilir. Daha güzel görünür. Şimdi geçelim ikinci sorumuza.
Nermin Hanım'ın şirketinin 6 aylık gelir durumunun aylara göre dağılımı yandaki tabloda verilmiştir. Tablodaki verileri çizgi grafiğinde gösteriniz demiş. Arkadaşlar çizgi grafiği de tıpkı sütunda olduğu gibi bir dikey bir de yatay ışından oluşacak. Yine dikey ışına sayılarımızı yazalım. Yani buradaki sayılarımız gelir olduğu için gelirleri yazalım. Yatay olan kısma da ayları yazalım. Aylarımıza baktık. Ocak'tan Haziran'a kadar var. Şöyle yapalım o zaman. Şu Ocak olsun. Baş harfini koymanız yeterli. Sadece aynı baş harfe sahip olanlar varsa onları ayrıntılı belirtirsiniz. Şuraya Şubat yazdık. Mart, Nisan. Şuna Mayıs'ı yazalım arkadaşlar. Mart'la karışmasın. Bir de ne var? Haziran var. Dikey kısma da gelirleri yazacağız. En az gelirimiz bakın 100.000. Hemen şurası 0. Biraz yukarı çıktık. Şöyle 100.000'i yazdık. 100.000. Burada da şu bilgiyi vereyim. Arkadaşlar bakın 100.000 yazmak böyle zor olacağı için şöyle yapabilirsiniz. Sonuçta bunların hepsi 1000'in katı. Gelire şöyle çarpı 1000 derseniz 100.000 yazmanıza gerek kalmaz. Sadece 100 yazarsınız. Bakın 100 çarpı 1000'den 100.000 yapacaktır. Diğerine geçiyorum. 125.000 var. O zaman buraya sadece 125 yazmam yeterli. Sonra 150, 175, 200.000. Hemen şurası 150, 175, 200 şeklinde yazdım. Şimdi ocağa bakıyoruz. Ocak 100.000. Ocakla 100'ün kesiştiği yere büyük bir nokta koydum bakın. Şubat 125. Şubat'la 125'e koydum. Mart 100. Nisan 200. Nisan'dan 200'ün hizasına kadar çıktım. Mayıs 175. 175'ten Mayıs'a bakın. İkisinin kesişim bölgelerine nokta koyuyoruz. Haziran 150. 150 Haziran. Şimdi arkadaşlar bu noktaları bitirdikten sonra sırasıyla noktalarımızı çizgiyle birleştirdiğimizde çizgi grafiğini oluşturmuş oluyoruz. Bakın şöyle. Yalnız burada dikkat edin, sırasıyla gidin. Buradan atlamıyorsunuz noktaları. Şöyle gittim. Ve çizgi grafiğimi oluşturmuş oldum. Geçelim 3. sorumuza. Yüksek lisans yapan Ertuğrul Bey'den araştırma yapması isteniyor. Ertuğrul Bey'in araştırma yaparken 5 hafta boyunca okuduğu sayfa sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Sütun grafiğindeki verileri daire grafiğinde gösteriniz. İlk soruda da demiştik arkadaşlar, grafik dönüşümü yaparken özellikle daire grafiği işin içinde varsa size her zaman toplam sayı lazım. Toplamı bulacaksınız. Hemen bakalım Ertuğrul Bey'in sayfa sayılarına. Birinci hafta 100, ikinci hafta 200, topladığım zaman 300 yaptı. Üçüncü hafta 400, 700 yaptı bakın topladığım zaman. Dördüncü hafta 200 daha koyduk 900, 100 daha koyduk 1000. Hemen toplama 1000 sayfa yazıyorum.
Şimdi biz bunu daire grafiğinde göstereceğiz. Şöyle biraz aşağıya ineyim. Şuraya da bir tane daire çizeyim arkadaşlar. Şurada gösterelim bakın. Şimdi arkadaşlar bu dairenin merkez açısı 360. Bütün hepsi yani 360 derece toplam sayfayı gösterecek. O zaman şunu yapıyorsunuz. Biz bu 1000 sayfayı toplam 360 derecenin içine yerleştireceğiz. Şimdi 1000 sayfa 360 derece yapıyorsa hemen birinci haftaya geldik. 100 sayfa acaba kaç derece yapar dememiz lazım. Buradan sonrasını içler dışlar çarpımı yaparak bulabiliriz. Ama kısa yolda göstermiştik. Aralarında bir oran, bir bağlantı yakalamanız lazım. Arkadaşlar bakın. Biz eğer 1000'i 10'a bölersek 100'ü elde ederiz. Aynı şekilde 360'ı da 10'a bölersek gideriz x'i buluruz. 360'ı 10'a böldüğümüz zaman kaç olacak arkadaşlar? 36 derece olacak. Yine de ben size bunu içler dışlarla da göstereyim. Aklınızda soru işareti kalmasın. 1000 sayfayla x'i çarptık. 1000 x oldu. Eşittir. 100'de de 360'ı çarpacağız. Sonucu bulmanıza gerek yok. Şimdi iki tarafı da 1000'e bölersek binler gitti. X geldi. Şimdi burada sadeleştirme yapacağız. 2 0 buradan gitti. 2 0 buradan gitti. Bakın şurada da sıfırları götürdüm. 1 çarpı 36'dan cevap ne geldi? 36 derece geldi. Bakın aynı cevabı bulduk. Şimdi arkadaşlar bundan sonra diğerlerini bulmak sizin için daha kolay. Çünkü bakın birinci haftada 36 derece olduğunu buldunuz. Şimdi 100 sayfa 36 derece ise o zaman 200 sayfa 36'nın iki katı 72 derece olur. Gidersiniz 400 sayfa, bakın 4 katı 36'yı 4 ile çarparsak 144 derece olur. Yine 200'ü 72 bulmuştunuz. 100'ü 36 bulmuştunuz. Şimdi bunların hepsini yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle birinci haftaya 36 derece dedik. Küçük bir yer bıraktım. 36 derece oldu. Bu birinci hafta. İkinci hafta 72 idi. Şöyle olur arkadaşlar. Şurası 72 derece olsun. Bu da ikinci hafta. Üçüncü hafta 144'tü. Şöyle birazcık büyük yapalım 144'ü. Şurası olsun. 144 derece üçüncü hafta. Dördüncü hafta 72 idi. Şöyle yapıyorum. Şurası 72 derece olsun. Dördüncü hafta. En sona kalan da arkadaşlar 36 derece ile 5. hafta olmuş olacak. Verilen bilgileri daire grafiğinde göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 107. sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalarda hem grafikler arasında dönüşümler yaptık hem çizgi grafiğinden birazcık bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.